Efendim?
Ne haber lan?
Nedir sen?
Daha belli değil. Canım sıkkın ya. Şu kız ne yapacağız böyle bilmiyorum birader. Sen de taşak geçiyorsun ama Elif'i ya.
Kimi? Oğlum başka yalan söyle lan.
Ya Şekip. Siktir git ya, manyak mısın? Kız çocuk geçen hafta beş tane iğne oldu. Bu hafta okul yolladı.
E sizin yüzünüzden İbne.
Yine beta amına koyayım ya. Şimdi ateşlenmiş okuldan hastaneye kaldırdı Emine. Hastaneye götürdü, yine iğne yapmışlar. Apar topar eve gidiyorum ya. Sen de taşak geçiyorsun.
Sizin yüzünüzden.
Biz kimiz?
Senle Emine'nin yüzünden. Kimin yüzünden olacak? Koruyucu anne lazım oğlum size.
Koruyucu anne mi lazım?
Koruyucu anne baba lazım.
Sen neredesin?
Büro.
Bugün başkan var ya. Sikti bıraktı bütün şeyi dolaştırdı bize.
Kulübü.
Evet. Ondan sonra amına koyayım herifi bütün eşormanlardan, bütün şeylerden. Ya diyorum yapmayın. Bana diyor ki sana da öyle Tolga. Hayır diyorum başkanım. Ben zaten o diyorum misafir sanatçı. Ben buradayım diyorum. Merak etmeyin. Bana gerek yok.
Baba şey ne oldu?
Ne?
Dosya.
Abi dosyayı dosya anasını siktik. Ortalığı karıştırdık. Ben Suat Tanju bilmem ne. Yener de yoktu.
Hı.
Pazartesiye bıraktı. Onlar tabii Mehmet Baykam'dan almışlar şeyi. Sen bilirsin Mehmet Baykam orada oynuyormuş.
Nerede?
O onların yerine çıkan takımı. Karadeniz Güven Spor ya.
Trabzon. Hı.
Daha, daha ilgincini söyleyeyim ben talimatı, talimatı şey yapamamıştım, bakamamıştım. Abi talimat çok açık. Yüzde yüz kazanacaklar. Çünkü diyor ki talimat silah altına alınmış olanlar oynayamaz diyor. Burada silah altına alınma yok ki.
<coughs>
Yani askerlik hizmeti ya da askerlik ilişkisi başlamış olanlar demiyor. Anladın mı?
Sen Gökhan'a söyler misin peki?
Yok ben söylemem abi, bana ne. Ama yani ne olacağı belli değil ki daha erteledik pazartesine.
Ertelendiğini söyleyelim bari.
E sen söyle.
Kaç ki telefonu?
Ne bileyim amına koyayım. İlk telefonu var Feci'de, Feci'den al onu söyle.
E sen İlknur'a söyle.
Ya ben niye söyleyeyim abi? Ne gerek var?
E, güvenmiş.
Derler bir şey. Ya güven, güvenmesin abi, bana niye güvensin? Biz doğru olduğu için ya bir yönetim kurulu üyesinin baskısıyla aykırı, hukuka aykırı işlem yapıyorlar diye uğraşıyorum ben. Şimdi yok hanım yok hanım ilk yani bana ne?
Peki tamam. Dur bulayım o zaman telefonu.
Yani orası karışacak yani.
İyi tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm. Alo.
Heh.
Yarın gidecek miyiz abi? Yine kıvıracak mısın?
Sonra konuşuruz. Yarın e, ikiden sonra saatler gelecek büroya.
Ne saati lan?
İşte beğendiğin saatler.
E aldım ben zaten.
Hangi saat?
E senin saatten aldım.
Ne zaman?
E dün geldi herif bana.
Getirdi mi sana? Ha tamam.
Tabii. Saati demiyorum ben ya. Saça gidecektik ya.
Sonra konuşuruz onu.
İyi tamam.
Tamam.
Hadi öptüm.